Walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.
Markete geldik. Abi sabah sabah. Hello. Yumurta. Yumurta lazım. Kaç paraymış abi yumurta? 4 lira. Abi ton balığı, makarna, bir tane de limonlu içecek gibi bir şey aldım. Abi neyimiz var?
Ну и в целом Binance объявил о том, что он уходит с российского рынка и дает людям год на вот это вот все дело и ограничил нас в пользовании нас иностранными нашими картами.
Şöyle bir şey aldım. Limonlu. Makarna. Ton balığı.
Окей.
Я просто помню, что когда я еще ставился, там регался, там были какие-то
İki kahve.
Виктор.
Bir 80 lira falan tuttu aşağı yukarı.
качели. Вроде мне сказали, что типа пока еще можно.
Ton balığı uygun. Çağatay. 4 lira biraderim.
Нет, сейчас Bybit.
45-50 lira falan.
Скачивай Bybit.
Selfish'in yine Türk markası.
Ты только скачаешь, что-то раскачаешься, уже все, уже не надо.
Şimdi yapacağım burada. Yiyeceğiz. Abi ton balıklı makarna. Sabah kahvaltısı. Sonra saat 2'de saat kaç la? Saat 2'de Ali ile buluşacağız. 15 dakikam var. Abi yemeği yedik, çıktık biz şimdi Ahmet'le.
Yes. How are you?
<laughs> Şimdi Ali yok.
Habibi.
Ali dedi ki dünkü yere gel. Ben buradayım. Dün parti olan yere. Hala müzik çalıyor. Oraya geldim yok, şimdi onları arıyoruz. Bakalım. Abi şu bina çok güzel ya.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me.
Ali'yi bulduk. Yani bulduk değil. Yanlış yeri tarif etmiş bana. Dün onları yolladığım kilisenin oradalar. Hatta Instagram'a dün o kilisenin fotoğrafını attım. Şey yapıyorlardı. Dua falan ediyorlardı. Bayağı kalabalıktı akşam. Video çekemedim tabii çünkü şarjı bitti GoPro'nun. Ama bu sefer sırt çantamı da aldım. İçinde powerbank var. Bir de drone uçuracağız. Bakalım inşallah bir ceza yemeyiz bilmediğimiz ülkede. Zaten kaçak göçek uçuruyoruz.
Hadi bakalım. Şu yolun sonuna gideceğiz.
Walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, seems a bullet right through my heart. Yeah, walk away, baby. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.
Kilise. Ama burada şey var. Şimdi şu yaya geçidini atlayınca duruyorlar. Yani tam %100 performans yok ama genel olarak duruyorlar. Ali Çapraz Kilise Şemsiye. Ama Ali yok. Dedi ki Ali şu kilisenin dedi çaprazında 3 tane büyük şemsiye var dedi. O da şurada. Oradayız dedi ama Ali yok. Ali yok. Hocam YouTube'a.
Tamam, çevir bana.
Şimdi Ali para sorunu çözdü. Nasıl çözdün?
Evet, parasını çözmüştüm. Gittim kadına söyledim işte, dedim ben 20 lira yükledim ama bana geri para üstü vermedi. Meğersem ki sonradan geliyormuş, sonradan düşüyormuş. SMS olarak geldi. SMS bana gelse ben yine anlamayacaktım. O da baktı SMS'i okudu, anladı. Dedi ki şimdi internet geldi. Baktım internet gelmiş. Vermedi. Para üstü de telefona gidiyormuş. Yani tekrar yüklediğimde ayrıyeten atıyorum 60 kuruş diyeyim ben size. 60 kuruş kadar geri ödeme fazladan yapmama gerek yok. Çünkü zaten hesabımda var. Böyle bir şey işte.
Adam 30 saniyede anlattı. Yani ben de kısaca özetleyeyim o zaman 30 saniyede. Geç düşüyormuş. Bir de para üstü vermediği para üstü de onun online hesabına gitti. Yani telefonun bizim Turkcell Vodafone'daki gibi oraya hesabına gitti.
Bu arada yerimiz burası.
Aa biz şimdi şeye gidiyoruz. Aa, neydi? Calisthenics. Calisthenics.
Calisthenics parkı var sahilde.
Ya spor yapmaya gidiyoruz.
Yani o taraflara gidiyoruz, eğer onunla da karşılaşırsak ki o taraftaydı.
Calisthenics. Pavel Taklacı, Ali Kemal Demirci.
İki tane park.
Yürüdük komple.
Nasıl gittiniz dün?
Yürüdük komple.
Kaç saat sürdü?
Hacı dün yürüdük.
Aga ben söylüyorum. Aga yürümeye karar verdik.
Uyumakla uyuduk.
Arkadaş yolda hep böyle isyan etti. <laughs> Ama en sonunda güzel bir olay oldu. Bizi bir tane aldı Mercedes. O tam bizi kapıya bıraktı. Adamın keyfi yerine geldi. Yani bu tarz şeylere alışık olmak gerekiyor.
Peki söyledim mi Çoruh Nehri'ne varmadan önce o rüzgarda, o fırtınada anamız ağladı, bacaklarımız dondu, kafamız dondu.
Ya onlar güzel, onları hatırlamıyoruz. Onlar da güzel anı kaldı bizim için.
İsyan etmemek elden değil yani.
Bak geldik yine bugün buraya,
Peace gorilla.
İki tane otostop çekmişiz.
enerjimiz yerinde.
Bir tanesi çok fenaydı. Hangisiydi o?
Evet.
Arabanın BMW.
Sonuncusu.
Abi bir Mercedes miydi o?
BMW Mercedes.
VIP.
Gece bak.
Yani gece sağ salim gitmişler. Biz de kaygılandık yani. Bir şey oldu falan dedik. Yattık uyuduk ama.
Reis ben varken bir şey olmaz ya, yerdeyiz, sıkıntı yok. Hani yukarıda olsak anlarız da yerdeyiz.
Kaygılarla uyudum.
Bak git kendin eli katlı bir at. Ama bundan atma.
Bunu atmayayım değil mi?
Evet.
<laughs>
İyi de bu aynı kafada. Bak biz üçümüz aynıyız.
Ya aga adam bak tamam mı?
<laughs>
Adam eline bu kamerayı boşuna almadı bak. Bu kamerayı aldı çünkü izleyenlere ulaşmak için. Onlara bir macera, bir aksiyon, bir şey vermek için.
Ne diyoruz? Gorilla.
Yani bu kamerayı adam boşuna almadı.
Ne diyoruz?
Çevir kanka.
Gorilla.
Çok özlemiş çok. <laughs> Bu arada arkadaş YouTuber.
Arkadaşlar
Anlat kendini.
bu arada ben elime rahat yani 3 aydır böyle kamera almıyorum, GoPro almıyorum. Ben de yani konuşmayı seviyorum. Hatta unuttum bu tarz şeyleri ama sorun değil, alışım.
Yani onun içerikleri çok tehlikeli olduğu için sürekli sarı dolar yiyor.
Ne diyoruz?
İşte 3. köprünün ayağına çıkıyor en tepesine. Binaların üstünden falan atlıyor.
Arkadaşlar YouTube bizi lanetliyor bu konuda. Ben yani kendi sevdiğim içeriği ve insanlara sevdirdiğim içeriği yapamıyorum.
Şu anki hedefimiz Eyfel Kulesi baba.
Şu anda o yüzden YouTube'a ara verdim. Hesabıma girerseniz yani Ömer eğer ki gösterirse hesabımı girerseniz bu yüzden ben video atmıyorum. Yani YouTube benim komple hevesimi kırdı. Daha da hiç oraya isteğim yok yani. Belki bakarsınız yine dönerim.
Şu anki hevesimiz nere?
Abi onu bunu geçin. Adamlar 2 liraya burada çay içiyor ya.
Ne yapacağız abi?
Ama 1 liraya bir şey almışız. Ekmek gibi krep, içinde krep gibi bir şey var.
Reisler işte şehir
Abi
Krep olduğuna emin miyiz içindekine?
böyle.
Ben ilkten dedim domuz sütü olabilir ama yok.
domuz sütü krepi.
<laughs> Domuz sütü. Ben bu arada yanlışlıkla domuz eti yedim. Ondan beri artık kuşkulu bakıyorum her şeye.
Biz de geçen martı eti yedik abi. Tavuk eti diye.
Martı eti mi? O yenir abi, o yenir. <laughs> Martı eti iyidir değil mi?
Sonra
Yok buraya çek, buraya, burası daha iyi. <laughs>
geçen geldiğimiz zaman lan baktı tavuk yiyoruz ya, tadı hiç yok. Bu da dedi ki martı eti dedi.
Abi bu kadar but mu olur tavukta?
Dayı da dedi martı eti dedi.
Vallahi aga.
İstanbul'da dedi bize martı eti yedirmişler.
Hayda.
Babama da yıllar önce İzmir'de yedirmişler.
İyiydi o. O iyiydi. En sevdiğim Hip
Eyvah dedim, tadı gelmiyor, motivasyonum düştü, bıraktım eti, çıktım yukarı gittim ya. Aç aç yattım ya.
Abi bak domuz eti mi martı eti mi? Hadi sen seç o zaman.
Lan yine martı eti iyidir ya.
<laughs> Martı eti iyidir değil mi?
Martı yeriz ya.
<laughs> Martı eti yenir abi.
Eşek de yeriz her türlü. Alın çay buyurun.
Teşekkürler. Okay.
Selamünaleyküm.
السلام عليكم، كيف حالكم؟ أخوكم أحمد من مصر، والشباب هذا والشباب دولت من تركيا، أجدع ناس وناس كويسين جدا.
Freestyle, freestyle, rap, rap, rap.
أنا أعمل في دبي وجيت هنا سياحة في باتومي 3 أيام ورايح على اسطنبول، ونتشرف بيكم. Name
Adın.
Name?
Cansın.
Name?
جانسي، بابل،
Pavel.
Ali.
علي،
Ali, Veli.
This is Omar.
عمر، أحمد، نقضي رحلتنا هنا في باتومي، وبإذن الله نروح على اسطنبول.
Yeah.
Heyyo, heyyo, heyyo,
Very good.
Yo, hey yo,
heyyo.
ها
yeah, yeah.
Yanımda var şimdi bak bu Ahmet. Ah belki para olacak bir gün rahmetli. Ama affetmedi ki beni kimse ama şimdi sabrettim hala bu hayallerim için ve bu yollarda. Ah sabrettim, beni anlar belki bu kankam. Ah geldi Dubai'den buralara ta. Batum'da ne vardı ah.
Dayılar geldi, dayılar.
Sonra da gidecek İstanbul'a.
Yeah.
Dayılar geldi ama ayılan yok burada.
İstanbul'a tekrar dönecek bayağı.
الله.
Yeah.
Bro full flow flow bro flow.
Yeah. Ahmet, freestyle Arabic.
Yes.
You.
Freestyle rap.
Ready?
<laughs> لا.
Go. Anlamıyor zaten.
No, no music.
Yapıştır.
No good, no good.
Okey, müzik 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 açalım, müzik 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 istiyor.
Ha, müzik istiyor. O telif yeriz la.
Yok bir şey olmaz ya, free açacağım.
Tamam. Free aç.
Ah.
Gölge haramilerine çat veri.
Selam.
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 إيه دورك جاي، نسيت الأغنية عندي والله.
Yeah.
Music، استنى.
Sen açarsan telif yeriz ya.
Aga free açacağım ya. Free'de sıkıntı olmaz.
Ya Ahmet ben açacağım diyor. Adam girdi rehbere.
جاي جاي.
Ya oğlum şimdi bağlanmış şimdi koptu yine ya.
<laughs> Instagram'da paylaşıyorum.
نسيت يا عم.
Olur bak Instagram'a atarım. Katıl butonuna özel falan. <laughs> Yok bende hiçbir şey yok. Ben bedava çalışan bir insanım YouTube için.
Ben arkadaşlar YouTube'u şu anda hayran yapıyorum. Karın tokluğuna. Hatta o bile doymuyor.
Ya buranın saatine göre mi ayarlı senin GoPro'nun saati?
<laughs> Yok kanka saat yok bunda. Bu süre sayıyor şu an. <laughs> 2 dakikadır diyor çekiyorum sizi diyor.
Dedi ki bağlamadı ya. Bağlama sen.
Ya o şöyle bir kareyi
Şöyle çeksen, şöyle
Neyi bağlasın kanka?
şu kare böyle oluyor, short oluyor.
çekmesen
Uçursun ya. Ya sahilde var da Cemil, burada yok diye biliyorum.
yasaktır, uçurmayın.
Şimdi şey yapacağım ya, bir kuytuya çekileceğim. Polis görürse elimde kumandayla elbet gelecek.
Yok bir şey olmaz ya.
Bakalım ya. Çok cezası var.
Reisler şimdi Ömer Reis için, şu anda burası Batum. Ömer Reis için bir tane freestyle yapacağım. Bakın beğenecek mi acaba?
Hadi bakalım.
Freestyle seversin galiba.
Oo bayılırım.
İyi. Seni görüyor olması lazım bu açıda.
Yamuk mu duruyor? Ha, ama ışık nasıl baksana Ahmet. Işık light.
Işık iyidir ya.
Light good.
Light.
Good, good.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah. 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 Ömer bak şimdi geldi lan burada gurbete ama nereye gideceği belli olmaz, belki yarın da ama darılma kanka, yaptım şu anda freestyle. Aa, Cansın da bunları yapsın isterdim ama yok. Hala ama korkma sakın kanka, bu yollarda ilerle.
Eyo.
Geri dönmen zor olsa bile hala ilerle. Ama bak bunlar hep dümendi.
Yeah. Devam. Devam.
Dayı beni dinler şimdi, belki anlar belki anlamaz, sorun değil ama hala bak yaptım güzel yorumlar burada ama durumlar ne kadar kötü olsa bile bak adam parayı bozdu, eline aldı 100 lira.
Oh,
Aa, ama gitti parası 1200 lirası. Aa, para niye bu kadar değersizken de hala bak umudum keyfim yerinde. Ama sorun değil, belki bu anda delirmek kolaydır ama yolundan sapma sakın kanka. Paran değersiz olsun, sorun değil, keyfini bozma.
Yeah. Eyvallah.
Ya.
Ha.
oh, very good. <laughs> Very good. Very nice.
Bro, we are love every time freestyle.
<laughs> Abi.
Freestyle. This is Turkish hip hop.
Böyle. Şimdi çay içeceğiz.
Raptor.
I'm homeless.
Homeless.
Yeah, homeless.
Bro, actually my first working in construction site, bro.
Homeless. Ah.
İkinci el telefonlara bakalım biraz ya.
Bakalım. İkinci el telefon bakalım.
My real job now not connected, bro.
No.
Şunu bir tut.
This is confirmed normally, bro.
Çekiyor mu? Şu an buradayız.
Connected but now not connected.
Hesabı ödeyeceğim, 1 lira eksik. 100 lira verdim, bozamadı.
Kaç tane tutuyor kanka? 3, 2, 1.
Bro, my first job in construction site.
Tam para üstü için 1 lira vermesi lazım.
My real job machine repair.
Kanka çek burayı. Şuradan 1 lira bulalım. Oğlum şu küçükleri halletsek ya.
Machine.
Bu kaç? 20 40
You go Dubai work ولا no?
4, 6.
60.
Ne?
Aa, 1 lira buldum.
Tamam.
Bro,
Dur bu dursun.
Ver
Dubai so hot.
Verme, bırak 1 liramı ya.
lirayı ver. Aa.
Really so hot, bro.
Şunlardan kurtulalım. 20 40 60.
70.
70.
Yes.
Bu da 1 lira.
Food, food.
80.
هنا هنا هنا.
Arkasına bakmadan anlayamıyorum.
T T
Really?
100.
T.
Al kanka.
Now bro, Dubai cold? Normal.
ها T T هنا.
1 lira mı oldu şimdi o?
Aynen.
Really?
Tamam, kamerayı da al git.
Outside?
5 minutes.
Hesabı ödemeye geldim. Şöyle. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Evet, bu da bitti. Kamerayı Ömer'e veriyorum.
Not cold, not so hot,
Ömer.
Ha, ödedi hesabı.
normally. Like maybe here.
Bozuk.
Yes, 50 50.
Ali Kemal konum
Yeah.
But Dubai, Egypt bro.
atmış bana. Ali burada. <laughs> Açmadan
No, Egypt.
Normal, normal.
Kemal de burada.
Kemal de burada.
Ah, Egypt.
Neyse.
Bay bay Kemal da burada.
You
Ha, bay bay Kemal.
Bro, there is some...
<laughs>
Senin çantan var mı başka?
Yo, bir büyük çantam var bir de.
internet?
Ha.
Ama o hostelde. Şimdi Ali şey yapacak. Kafaya bak, kapatmışım kar yağıyor gibi. Ali şey internet yükleyecek. Hadi bakalım. Nasıl yükleniyor anlat.
İngilizceye çeviriyoruz.
Anlat.
Ondan sonra mobile phone.
Az daha yaklaş.
Sonra numarayı giriyoruz.
Tamam.
Burada yazan numarayı.
Şu telefon numarası, okey.
Beni sakın aramayın.
<laughs> Gürcü numarası, yani ararsanız bu numarayı büyük ihtimal faturanıza <laughs> geçmiş olsun.
<laughs> Çok fena yazıyor. <laughs> Next diyoruz. Aynen.
Numaraya girdi.
Sonra internete giriyoruz.
İnternet paketleri
12 megabayt, 12.000 megabayt yani 12 GB ya da işte 11 GB falan geliyor herhalde diye tahmin ediyorum.
12 GB'a 18 lari kaç para yapıyor? 180 200 lira falan.
190 lira gibi bir şey yapıyor işte. Nereden veriyoruz parayı? Ha, buradan.
Parayı şuradan sokuyoruz.
Buradan verdik. Aldı.
20 lirayı koyduk. Para üstü verecek mi makine bize? Ne diyor? 80 gel komisyonu var. Toplam 19.20 gel yapıyor.
Aynen.
Yani aşağı yukarı 20 liraya.
Next diyoruz. Yes diyoruz.
Okey dedik. Ödeniyor.
Bu hangi otomat? Bir şey yazmıyor dışında. Şurada telefon numaraları var. Ne ayak hiç bilmiyorum.
Yükledi mi acaba?
Yükledi mi acaba?
<laughs>
<laughs> Parayı da aldı ama. Ne oldu?
Bozuk para vermedi.
Oldu mu şimdi? Telefonunu aç. Telefonunu çıkar. Telefonunu göster. Ver para ver. Yok bak çöktü paraya. Gelmiş mi?
Paraya çöktü ya. Çok kötü oldu ama.
Gitti.
20 liramız kadar ya pardon kaç?
200.
10 lira kadar yok, 10 lira.
Nasıl? Komisyonu mu?
Aynen.
80 gel aynen.
Yok 10 lira vermedi. 10 lira eksik verdi.
10 liramıza çöktü alet. Ya uygulamaya giriyoruz şimdi. İnterneti yok tabi. Ha, parmak izi. Hadi davay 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 davay. Bekliyoruz bekliyoruz hala. Burada Ahmet Cansın'a bir şey gösteriyor. Pavel telefona bakıyor. Köpek de yanında. İkisi de simsiyah böyle.
Haydi bakalım.
Çanta Gorilla'nın. Pavel'in sponsoru bu.
Tamam.
Hani
Foto, okey. Foot lan. Dur gel, benim maske var. Bekle, maskesi olmaz. Bekle.
Ya oğlum. Ya gerçek yüzünü göster lan.
Ya Ahmet çok fotoğraf çekiyorsun. Bir ton Ali gel Ali gel.
Hayır gelmedi, internet gelmedi.
Sen 200 liraya çöktüler ha. Parayı ver. <laughs> Şuna basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Neyse dur. Abi alınacak şey gülüyorum ama. Şimdi şu makine Ali'nin paraya çöktü. Ali parasını almaya çalışıyor işte. Yardım aldı buradan.
Abi anlat kamera abi.
Şimdi <laughs> anlatmaya çalışıyorlar.
Bodrum'da abi ne yapılır? Anlat abi kameraya.
Sevgili kardeşim, hoş geldiniz de ben de buranın yerlisi değilim.
Abi sen kendi bildiğince abi burada ne yapılır?
Burada ben çok fazla dolaşmadığım için burası karı, kız, para, kumar cenneti.
Ha bilmezsin abi.
Başka bir şey yok.
Abi diyor ki doğru mu abi? Burası Amerikan abi şeyiymiş. Pardon.
Karı kız para kumar cenneti diyor.
Las Vegas'mış.
Ne diyorsunuz?
Ya bak şimdi Pavel humarı sever, karıyı kızı sever. Bu adama çevir şimdi.
Ha.
Ya abi ben değil abi o işler.
Çevir.
Bak ben değil ya.
Bu adama çevir. Bu adam bu
Beni abi kötü gösterme ya. Beni abi kötü gösterme ya insanlara.
Las Vegas burası.
<laughs>
Orada izleyici var binlerce kişi.
Kumar, karı, kız cenneti. Paran varsa yaşarsın.
Dayı.
Yoksa?
Kafanı kullanacaksın, yoksa donunu bırakır gidersin.
Paran yoksa homeless.
İçeride atarlar adamı, çıkamazsın. Buranın kanunları çok kötü.
Ağırdı mı? Bayağı ağır abi.
Kanunları çok kötü, dikkat edin.
Ha.
Ona göre içeri bir atarlarsa haklı da olsan doğru dürüst çıkamazsın.
Dayı bu yolda yürüyor kızlar yavşıyor yolda.
Vallahi dikkat etsin, başı çok belaya girer.
Dayı ben bunun gibi değilim ya.
Yok yani.
Ben bunun gibi
Bilmiyorum sevgili arkadaşlar, yani
Görüyor.
sakız değilim ya.
hoşluk güzel, her şey güzel ama yani Allah muhafaza karakola bir şey düşerse çıkartmazlar,
Sakız değil ama.
Değil mi?
çıkartamazsın.
Para mı istiyor?
Doğru, içeride para.
Ha, sıkıntı diyor. Burada diyor polis bir tutarsa sizi diyor.
Ya şerefsizler beni at.
Where party هنا؟
Bir parti. Ahmet sen sevdin ha partileri.
Where حبيبي؟ <laughs>
Ahmet diyor parti parti. No party. I need money. Makina.
انترنت؟
Engine.
Yes.
internet. Pşt. No internet.
اوه. <laughs>
Ya no internet. Aa, bu kadar dönüyor. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Lari, Ahmet. This boss. We boss.
You good lava? Normal?
Ahmet dilencilerle dalga geçiyor oğlum. Nasıl bir insan oldun Ahmet? Ha? Niye dalga geçiyorsun oğlum dilencilerle? Ayıp ayıp.
Money, money, money.
Ha? <laughs>
<laughs>
Ay. Ahmet dalga geçiyor dilencilerle. Ahmet, Türkiye'de senin ayağını kaydırırlar birader. Ben söyleyeyim sana yani. Olmaz böyle.
Ya arkadaşlar ben bu konuda artık bıktım.
Ahmet de,
Kimi görürse Türk para değersiz, Türk para değersiz, bizim ülkemiz hep kötülüyor ya. Hep aynı şeyleri konuşuyor bakın.
Gürcü kaç para alıyor?
Bak.
Gürcü'nün asgari ücretini biliyor musun? 700, 720, 750 lari.
Şey 100 lira diye biliyorum. Yani işte 1000 lira.
750 lira.
750 lira.
750 lari ki geçinmesi mümkün değil.
Zor abi.
Yani sen 1000-1500 dolar alıyorsan onu muhafaza edeceksin.
Arkadaşlar hep aynı konuyu konuşuyor.
Muhafaza edersin.
Ben bıktım artık. Türk parası değersiz, Türk parası. Tamam bak değersiz, bunu biz de biliyoruz ama. Ama hep bunu dersen moral bizim bozma yani.
Madem öyle bu konu hakkında bir şey söylemem gerek. Abi buranın nüfusu 4 milyon. Türkiye'nin nüfusu 85 milyon. Bura bol bol şarap üretiyor. Şarapları falan meşhur.
Borcamıyorlar.
Yani 11 kat daha değersizleşmiş bizim Türk parası. Yani haklı abi adamlar, ne diyeyim yani. Ne diyor, haklı değil mi birader adamlar?
Abi haklılar ya, ne yapalım başka. Başka ne olsun abi.
Yani haklı abi adamlar. Şimdi yapacak bir şey yok. Olmuş bir kere.
Adamların her yeri döviz kaynıyor. Bizde döviz bulamıyorsun. Bizim en turistik yer Fatih. Fatih'te bile taş çatlasında en fazla kaç tane vardır? 15-20 tane vardır.
Ya change office aynen. Yani
Ha, en fazla o kadar vardır. Daha da yok yani. Adamların arkadaşlar sadece Batum'da nereden baksan vardır 500 tane.
var var. O iki yani iki gidiyorsun yan yana dizilmiş yani.
Ha.
İki bina geçiyorsun change office. İki bina, çok alakasız bir yerde bile change office var.
Abi orada var, burada var. Her türlü çıkıyor.
Yani ama adamların da yani bu kasinolardan, eğlenceden falan yani gelirleri. Ahmet. Ahmet nereye tutuyorsun kamerayı Ahmet?
آه حبيبي يا عمر.
Düz tut kamerayı Ahmet. Ulan Ahmet. Neyse böyle Ali'nin parasını almaya çalışıyoruz bir yandan. Ali içeri girdi işte, görüşüyor falan. Pastaneden yardım istiyor. Diyor benim diyor 20 liramı aldılar, vermiyorlar. <laughs> Abi saçma sapan şu makineler ya. 700 megabayt interneti de bana şu makine verdi yine. 10 liraya. Abi saçma sapan yani. Bu makineleri niye böyle yapmışlar anlamıyorum. Ya biz yapamıyoruz ya da makineler saçma.
Hadi aga yapalım video ya, geçelim şeye.
Abi şimdi gezdik dolaştık. Şu saat kulesine geldik. Orada iki tane dayıyla konuştuk. Gürcü bu dayılar. Şey diyor, 100 yıl önce diyor işte Trabzon şey Gürcistan'a dahildi falan diyor. Büyüktü Gürcistan falan diyor. Biz de şeyi anlatmaya çalışıyoruz dilimizin döndüğünce. Hayır değildi falan işte. Zaten Fatih Sultan Mehmet 1400 küsür yılında fethetti orayı, 100 yıl önce olur mu falan.
Onu anlatmaya çalışıyorduk. Zaten Fatih Sultan Mehmet orayı fethetmeden önce Bizans Rum İmparatorluğu'ydu orası.
Biz de zaten çoğunu fethetmiştik. Sadece Trabzon kalmıştı.
Yani çekmiş kafayı anlatmaya uğraşıyor.
Ya boş boş konuşmasınlar ya.
Pavel de dinliyor, anlamaya çalışıyoruz falan. Onunla uğraştık. Bayağı bizim yarım saatimizi aldı. Yoksa o saat kulesinin üstüne tırmanacaktık biz. Orada bir demir vardı. Şimdi gidiyoruz.
Geldik.
Ali Kemal dayılarını kaybetmiş. Dayılarını arayacağız Ali Kemal'in.
Ya düşün yani benden kaç yaş büyükler? 30 yaş büyükler benden ya. 30 yaş büyük <laughs> dayıları arıyorum.
Aga.
Benden 30 yaş büyükler. Bütün dünyada çalışmışlar. Burada kayboldular.
Yani hani kaybolan dayıları arıyoruz.
Hikaye ya. Çalışmışlar falan hikaye.
Yani hikaye bence. Aynen.
Çalışmış inşallah dışarı çıkmıyor.
Aynen çıkmamıştır büyük ihtimal. Her neyse.
Bir de her yeri biliyoruz diyor ama.
İşte 60 yaşındaki insanlara bakıcılık yapmaya gideceğiz Ali Kemal'le. Bakalım koca şehirde nasıl bulacağız adamları. <laughs>
Al sana macera, bu da yeni konusu.
Onu ben de çok merak ediyorum.
Al sana macera.
Al sana içerik.
Aa ben 5 dakika dolaşır sıkılır giderim. Ali Kemal ne yaparsan yap birader.
Yapacak bir şey yok. Ben de dolmuşa biner giderim aga.
Aradık yani. Valla koskoca şehir, ben seni bulamıyorum telefonla ulaşmama rağmen dayıları nasıl bulacağım?
Hem de
Neyse bakalım. Hadi gidiyoruz.
İnşallah şurada tesadüf ederiz de.
Yani bakalım ne kadar şanslılar. Ne kadar şanslılar.
Ayağıma soğuk su tutamadım ya. Ayağım burkuldu. Sol ayak pert.
Yani bayağı benim de boynum tutuldu bu arada. Maslap çıkarken ağrıyor. Ama geçecektir umarım. Ram pam param pam param pam. Abi bak burada yaya geçidini atlayınca örnek duruyorlar.
Yani birine yol verirken biraz önce kaza yaptılar.
Arabalar mı?
Basarak yürüyor.
Şeye gitmedim ya. Nino ile Ali ile Nino'nun yanına gitmedim. Oraya gidecek.
Ki geliriz yine buraya.
Akşam geri gelirseniz yine taksiciyle kavga edersiniz. Ama siz daha gelmezsiniz. Uzakta oturuyorlar baya. 10 kilometre falan uzakta bir otelde kalıyorlar Ali'ler.
Hatta fazlaymış sanırım, 13-14 kilometreye yakın var buradan yani.
Yani taksici tartışmasını da anlattım mı bilmiyorum ama.
Ömer. Yapasana.
عمر، عمر، علي حبيبي،
Ali Kemal.
Gürcistan'dayız arkadaşlar.
ايش احمد، إيه.
Yine yanımda.
بارتي.
Burada hep ergenler var. Köpek lan. Bu sefer köpek eti bile yiyebilirsin.
Ya domuz eti yememekten korkuyorum. Bakıyorum öyle şimdi.
Ne kadar Ferrari geçiyor.
اوه فراري <laughs> حبيبي.
Ahmet'in evine yakın. Sanırım çok sempatik geliyor. Çünkü siyahi.
حبيبي.
Gel biraz daha gidelim. İlerlerde
Hello. Hello, how are you? Good. Egypt.
Egypt.
Yes.
عامل ايه؟
كويس. <laughs> Hey, good, good, good.
You like? You live?
Yes.
Yeah?
Yes, yes.
Okay.
დიდი მადლობა.
Show me. Okay. Good.
მოდი ახლა ქართულად ვიმღეროთ.
Very good.
Very good. Yeah.
კი?
Hello.
Fırsattan istifade edip Ömer'le biraz takılıp geliyorum.
No zoom.
Not zoom. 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 Böyle zoom yapıyoruz. Bu arada bu akşam YouTuber'ımız Ahmet. Ahmet'e karşı insanlar çok sempati duyuyor. Nedeni bilmiyorum. Siyahi diye. Everybody love Ahmet.
Hello. السلام عليكم. كيف حالك؟
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
<laughs> تعالى تعالى
Okay, go. Let's go.
يلا.
Yarın Ali ve Nino'yu da göreceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ahmet kameramanlığın için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.